Arkadaşlar yeni bir günden herkese merhabalar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün nereye gidiyoruz? Ben bugün arabamın yağını, debriyajını ve bakayım e, yağ filtresinin orada bir tane conta var. Şu conta, bu contayı değiştireceğim. Şu conta böyle görebilirsiniz arkadaşlar, altı dolar. Bunu B M W'den, B M W'nin servisinden gittim aldım. altı dolar. Değiştirmesi iki yüz seksen dolar. Ben şimdi debriyajı değiştireceğim için çocuk aynı zamanda dedi ki onu da elli dolara senin için değiştiririm. Ondan sonra onu değiştirecek. Ondan sonra bir de debriyaj değişimi yapacağız. Muhtemelen çocuğa ben zaten yardım edeceğim. Ee, onun dışında bakayım başka burada ne var. Şöyle yedi litre yağımız mevcut. Araba altı buçuk litre yağ alıyor. Ondan sonra e, bu yağların toplamı kaç para tuttu? E, yetmiş dolar tuttu. yedi litre yağ yetmiş dolar tuttu. yetmiş bir dolar falan tuttu. Ondan sonra e, debriyaj kaç para? Debriyaj arkadaşlar iki yüz kırk dolar falan tuttu debriyajda. Ama o sadece, bunlar sadece parçalar. Ben çocuğa kaç para vereceğim? Ben çocuğa iki yüz elli dolar civarı bir para vereceğim. Ee, işçilik için. Ondan sonra şöyle bir tane de zımpara aldım. Bu zımparada volanı e, zımparalamak adına, tekrardan yüzeyini kendisine getirmek adına. Ondan sonra geçenlerde kendime şöyle bir tane kahve kupası aldım. Gerçekten çok tatlı. Bunu internetten eğer beğenirseniz bakın alın bunu. Ben B M W'nin kendi e, yerinden aldım. Dealer'ından aldım. Ama eBay'de falan bunu bulabilirsiniz. Gerçekten çok güzel, harika bir şey. Ben normalde arabanın içerisinde içmem, hiçbir şey yemem de. Ama bu o şeyi ortadan kaldırtabilir yani. Gerçi kaldırtmaz. Ben yine bunu böyle arabaya koyar, yol, yol sürecince içmem de gittiğim yerde içerim. Ondan sonra ben şimdi yola çıkayım arkadaşlar. Sizlerle görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şu an e, yağmur yağmaya başladı. Görebilirsiniz. Şöyle göstereyim sizlere. Benim camımda hep şey olduğu için ne derler? Ee, hep cila olduğu için bende hep böyle sular yukarı doğru çıkar. Benim hiç silecek çalıştırmama gerek kalmaz. Amerika'da yağmur yağdığı zaman felaket derecede yağar arkadaşlar. Ve e, öyle bir şey ki inanılmaz kazalar oluyor. İnanılmaz kazalar oluyor. Yani beyniniz durur nasıl kazalar olduğuna dair. Ve şu an bakın inanılmaz bir yağmur yağıyor yani şu anda. Görebilirsiniz.
İşte böyle bu şekilde bu şartlar altında ben ilerliyorum arkadaşlar. Gidince görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ben şu an arabamın debriyajını değiştirmeye geldim. Ee, böyle görebilirsiniz. Burası böyle bir araba cenneti. Böyle içerisi var. Ondan sonra burada bir tane E altmış yatıyor. Daha sonra burada bir tane M üç var, E kırk altı. Bunların hep e, S M G e, şanzıman problemi var bu arabaların. O yüzden burada yatıyorlar. Audi var burada bir tane. Bu muhtemelen S bir, S bir şey bu. Bu da M üç. Bu da M üç. Ondan sonra burada bir tane E otuz altı M üç var. Az önce bir tane E otuz dokuz M beş vardı. Onun diferansiyeliyle alakalı bir problem vardı. O yapıldı. dokuz on bir var burada. Ee, bu şey olduğuna bakmayın bunun. Yani bu kanat olduğuna bakmayın. Kanat böyle saçma sapan bir şekilde oynuyor falan. Ondan sonra X beş var burada içeride. Ondan sonra şurada bir tane bunların toplamış olduğu bir tane alet var. İşte bunların hepsi var. Şurada bir tane E doksan iki M üç var. Falan filan. Şurada bir tane E altmış M beş var. Bu benim Godeleş. üç otuz beş var burada. Ondan sonra E beş yüz. Turbo Miata. Ondan sonra bu da E altmış. Şu altı otuz beş. Pardon, M beş bu. O alet M beş. Burada bir tane motoru komple alınmış X üç var. <laughs> Ondan sonra bu şekilde arkadaşlar. Yani güzel bir shop burası, bu şekilde görebilirsiniz. Böyle orada bir tane S elli dört motor var. Ona konuşacağız bakalım. Belki bana swaplayabiliriz onu, bilmiyorum. Fiyatını alacağım. Ondan sonra işte böyle yani hani güzel bir shop burası. Ben beğeniyorum. Çok da pahalı değil yani hani benim şanzımanımı şey, e, debriyajı değiştirmeye, bir tane de şu bahsetmiş olduğum o-ring'i değiştirmeye iki yüz elli dolar falan para alacak çocuk. Hiçbir şey yani. Bir dünyada şey değiştirdi. Diferansiyel yağı değişti mesela. Ondan sonra e, bakayım başka ne değişti? Araba motor yağı değişti işte. Ondan sonra debriyaj değiştirdi. Vesaire yani hani iki yüz elli dolar tuttu. Pek bir şey tutmadı. Normalde başka bir yere gitsem işte işçiliğe falan aşağı yukarı e, beş yüz ila yedi yüz dolar falan para alırlardı. Bu çocuk ama iyi bir çocuk yani hani öyle. İşte burada bir sürü kırk altı M üç falan var. Bunları şey yapıyorlar. Yani hani acaba istesem satarlar mı bilmiyorum. Bir konuşmam lazım. Bakalım satacaklar mı? İşte burası da bugünlük bu kadar arkadaşlar. Böyle birçok shop var bu şekilde. Ondan sonra bunlar aslında bu arabaları satmıyorlar. Bu arabalardan bunlar parça falan alıyorlar. Evet. Çünkü o M beşten falan bir sürü parça almışlardı. Bu da bu arada bu, ımm, bu E otuz altı M üç şey aşağı yukarı altı senedir burada yatıyormuş. Ve hani araç turbo. Hiç daha dokunulmadı ama toparlamaya başlayacaklarmış. O konuda da laflarını aldım yani. İşte böyle arkadaşlar. Burası çok güzel bir yer.
Yani eğer Los Angeles tarafında falansanız size buranın adresini verebilirim. Yani adamlar gerçekten çok iyiler. Hani böyle çok da pahalı iş yapmıyorlar ve gerçekten iyi yani hani işte böyle. Şimdi benim motor üzerinde çalışıyor. O-ring değişecek demiştim ya size. Ondan sonra öyle yani arkadaşlar, görüşmek üzere. Arkadaşlar bir videoda daha benimle beraber olduğunuz için sizlere teşekkür ederim. Ben şu an nereye geldim? Arabamın her işlemi bitti. Ben şu an e, nargile tütünü almaya geldim. Size orayı da göstereyim istiyorum. Görüşmek üzere. What's up, buddy? What?
Is it every day?
Nah. How we doing?
Good, how about you? Oh, your hands are full.
Good man, good. Yep.
What is that, the GoPro?
Yeah, kinda. Evet arkadaşlar, az önce dükkanın içerisine girdik ve oranın orasıyla yani konuştuğum kişi oranın sahibiydi. Ondan sonra çok iyi bir çocuktur. Ondan sonra şimdi aldım alacaklarımı vesaire. Şimdi ben eve geçiyorum. Sizlerle görüşmek üzere.